Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli dostlar, Cenab-ı Hak'tan hepinize, hepimize, nefsimize, neslimize iman, ihlas, istikamet, sıhhat, afiyet, ağız tadı dileriz. Fas'taki deprem için bütün İslam dünyasına geçmiş olsun deriz. Başları sağ olsun. Rabbim onların elinden tutsun, kurtarsın. Aslında başka şeyler konuşacaktık. Konuşmamızın da çok önemi yok ama vebal bizden gitsin tarzı bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Bugün e, cami, cami adabı, özellikle de setr avret konusunu müsaadenizle konuşmak istiyorum. E, neden bunu gündeme getirdim kendi adıma? Çünkü iki cumadır kendi mahallemizde, mahalle mescidinde yaşadığımız şeyler bunu söylemeye mecbur bıraktı. Başka yerlerde de aynı şeyi görüyoruz. Türkiye ve İslam dünyası aslında manen hastalanmıştır. Edirne'den Kars'a aynı hastalıklar, aynı bu koronavirüsü gibi her tarafa bulaşıyor maalesef. Hani bir Bektaşi fıkrası var ya, Bektaşi'ye sormuşlar işte İslam'ın şartı kaç diye. Bir demiş. Ya olur mu? Tabii bir. Ya beş falan deyince e, namaz, oruç e, sizde yok, işte bende yok. Hac, zekat da sizde yok. Kaldı kelime-i şehadet demiş ya. Onun gibi bazen bazı farzlarımız yontula yontula kuşa dönüyor, yaşanmaz hale geliyor. Ee, üzücü bir şey. İki cumadır üst üste camiye gidiyorum. İnsanlarımızın yüzde sekseninin, yüzde altmışının gelmediği camiye gelen insanlara tabii ki seviniyoruz. Allah sayılarını çoğaltsın, ihlas versin, her şeye rağmen gelsin, gelmesin e, anlamında konuşmuyorum bunu. Fakat e, camiye gelmeyi emreden Allah'ın camiye nasıl gelineceği, camide nasıl oturulacağı, namazın kılınacağına dair de emirleri var. Biliyorsunuz namazın e, farzı on iki diye eskiden beri büyüklerimiz söyler. Deminki Bektaş hikayesi gibi ama bu kimisi için on, kimisi için on bir durumuna düştü. İki seferdir üst üste o da bize denk geliyor. Benim huyumdan zannediyorum. Ee, yani gerçekten çok kısa şortla e, camiye gelen otuzlu otuz beşli yaşlarda arkadaş e, rastlıyoruz. Ben zannediyorum yani bu setravret konusunu belki bilmiyor falan. Bir tanesini özellikle çıkışta bekledim. Dedim ki kardeş sen Allah'ın emrettiği namazı kılıyorsun, kusuruma da bakma, kendimi tanıttım. Ama böyle bir farz var işte, erkekler diz kapağı en az. Hatta diz kapağının altına kadar Hanefi'ye.
Ee, böyle bir farz var. Bu olmazsa namaz olmaz. Farz demek olmazsa olmaz demek. E, biliyorum gayet böyle rahat, hafif de gevşek bir şekilde üzüldüm de biliyorum abi ama yanıyoruz işte, e, daralıyorum falan gibi basit bir e, izah e, tarzı geliştirdi kendince. Keşke abi bilmiyordum ha öyle mi deseydi, bunu anlardık. Kıymetli dostlar, biz Müslümanız, kurallarımızı Allah ve Resulü koyar. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak Nisa kırk altıda Yahudilerden bahsederken onlar semi'na diyorlar. İşittik, peygamberler söylüyor ama ve asayna diyorlar. Yani duyduk ama hiç takmıyoruz, isyan ediyoruz. Bu Yahudi özelliği. Müslümanlar semi'na ve eta'na der. Duyduk, ha o zaman gereğini yapalım, itaat ettik der. Duyduk ama emri için geldiğimiz Allah'ın emrini bile yeri gelirse dinlemeyiz keyfimize göre. İşimize geleni yaparız, işimize gelmeyeni yapmayız tarzı bir Müslümana yakışmaz. İnsan gerçekten üzülüyor. Bizim camilerimizi, bu Selatin camilerine e, ziyarete gelen turistler bile e, başörtüsü alıyor, etek alıyor, bilmem ne yapıyor. Caminin ve cemaatin işte kutsiyetine saygı gereği. E, insan Yozgat'ta böyle bir şey geliştirmemeli. En azından o on beş dakika, yarım saat camiye gelirken e, İslam'ın istediği tesettüre, setre avret farzına dikkat etmeli. E, insan düşünüyor işte Arabistan çöllerinde namaz kılan insanlar var. Arabistan'da namaz kılan insanlar var. Eğer bu sıcaklıktan dolayı açılacaksa onlara bir açıklık e, hakkı verilmeli. Bu sadece şeytanın basit bir uydurması ama üzücü olan böyle şeylere artık kimse karışmıyor, kimse görüşmüyor. Çünkü kimse kimseyi dinlemiyor, takmıyor. Her an biri birbirini ters diyebiliyor diye dilimizi de yutar hale geldik. Doğruyu da söyleyemiyoruz. Bu çok acı bir şey. Bir Müslüman e, namaz kılmaya gelip de mesela e, ne farzı var? Kıyam, ayakta durma farzı var. Hiçbir rahatsızlığı olmadığı halde abi ben yatarak yüzüstü balık gibi yatarak kılacağım falan diyemez. Böyle oyuncaktan bir din olmaz. Her zaman söylüyorum ya, Hindistan'ın dinleri için bunu söyleyemezsiniz. Ee, oranın bir kutsallığı vardır, işte ritüelleri vardır. Onlara dikkat etmek, saygı duymak gerekir. Ee, bir Alman, bir Amerikalı Müslüman oluyor da hakikaten bunu içim yanarak söylüyorum. Yani bütün hayatını değiştiriyor. Sadece giyimini, kuşamını değil, her şeyini değiştiriyor. Sahabe altı yüz yıllık, yedi yüz yıllık bir müşrik gelenekten geliyor, Müslüman olunca bütün hayatını değiştiriyor. Ayet inince semi'na ve ata'na diyor da şu Yozgat'ta, Çorum'da, işte Sivas'ta ya da İstanbul'da, İslam ülkelerinde, İslam beldelerinde yetişmiş, kulağına ezan okunmuş, kâmet okunmuş insanlar Allah'ın farzını abi ne yapıyorum, yanıyorum, işte daralıyorum diye geçiştirmemeli. Şu Alman, işte Amerikalı, İngiliz'in hayatını değiştirdiği gibi değiştirmeli. Şurada yetişip de ezanla, Kur'an'la yetişip de bir setravret farzını bile takmayan bir nesil olmamalıyız. Çünkü o takmadığımız, kurallarını takmadığımız Allah'tan biraz sonra ellerimizi açıp, afi-, ellerimizi açıp afiyet isteyeceğiz, lütuf isteyeceğiz, sıhhat isteyeceğiz. Yapmayalım. Allah'ın en basit kurallarını keyfi olarak hiç zaruret yokken çiğnemeyelim. Allah'tan bir şeyler istemeye yüzümüz olsun. Cenab-ı Hak size de bize de merhamet etsin inşallah.